Merhaba arkadaşlar, ben Quardis ve Minecraft Survival oynamaya devam ediyoruz. Ee, şimdi geçen bölümde biraz şeylerimizin bittiğini fark etmeye başlamıştım. Bütün kaynaklarımızın ufak ufak. O yüzden e, şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Başta ihtiyacımız olmayan ne varsa bırakacağız. Buna ihtiyacımız yok, buna ihtiyacımız yok, buna ihtiyacımız yok, buna, buna. Buna ihtiyacımız yok, buna ihtiyacımız olacak, buna ihtiyacımız olacak, buna ihtiyacımız olmayacak. Buna ihtiyacımız olmayacak. Ee, madene ineceğiz. Çünkü hani artık gerekmeye başladı. Cobblestone ya da neyse dört var, dört daha rahat. Ee, madene inmeye başlayacağız çünkü hem ironlarımız yavaş yavaş azalmaya başladı. Hani biliyorum çok fazla var ama yani bitecek günün sonunda. Ve şey, diamond bulmak istiyorum. Ve kömürlerimiz de hafif hafif azalmaya başladı. Yani çok, tekrarlıyorum, çok büyük bir azalma yok ama yani hissediyorsun azaldığını. Hoş değil. Bir de bir noktada tekrar ağaç toplamam lazım. Şey, odun falan kesmem lazım. Ee, şimdilik bunlar yanımızda dursun. Ha, bir dakika. Nerede, nerede, nerede? Ha, burada. Çok güzel, tamam. Iron ingot'ları alıyordum, tamam. Bir tane de Iron pickaxe yapalım. Çünkü şeyin durability'si az. Yani dayanıklılığı artık nasıl Türkçesi nasıl çevriliyorsa az. Ee, şu kadar yemek yeter bize. Çünkü hani ölürsem hiç olmasa bütün yemeğimi kaybetmeyeyim. Aa, bir dakika. Şuna da ihtiyacımız yok ya. Stone hoe. Iron shovel'ımız var, çok güzel. Buyumuz var, çok güzel. Iron sword'umuz bir tane daha var, çok güzel. Stone sword'umuz var. Iron sword da şöyle dursun. Bir şey olur, panik olur, elimde kırılırsa şey olmasın. Evet, odunumuz gerçekten şu an bitmişti sanırsam. Ben kayda başlamadan önce bir tane bir ağaç kestim ama elimle kestim. altı tane falan şey oldu. Ha, bakacağız yani. Şimdi buradan gidiyoruz. E, zombi sesleri duymaya başladık bile, çok güzel. Wow, iskelet. Wow, sevmiyorum iskeletleri. Şimdi gıcık oluyorum. Ha, buraya bakmıştık, buraya gitmiyorduk. O yüzden üç tane meşale koymuştum. Tamam. Orada artık bakılacak bir şey yok diye. Wow. Neyse, sakiniz. Benden daha çok uzakta o. Aa, değilmiş, hayır değilmiş. Hayır, git. Git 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 git.
Hayır işte bunu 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 istemiyordum. Bunu bunu hiç ger- gerçekten istemiyordum. Şunu hiç istemiyordum özellikle. Nerede o? Hayır, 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 hayır. Çok güzel. Aydınlatalım. Hoşlaşmıyorum ya. Abi çok yakınımda geliyor bu sesler. Çünkü orada tamam. Çok güzel. on numara. Harika. Gel lan buraya. Bana bak. Tamam. Burada bir şey yokmuş. Of. Evet, böylece başlangıç yapmış olduk. Hoş oldu. İyi oldu. Mutluyuz. Furnace'da bir şey bırakmamışız ne yazık ki. Ee, şunu da bir halletmemiz gerekecek. Aa, slime sesi var, yaşasın. Slime'lar çok şirin şeyler oluyorlar. Oha, bunun şeyi var lan, kaskı var. Belki kask bırakır. Hadi kask bırak. Hiçbir şey bırakmadım, harikasın sen. Sen bir de harikasın. Ee, bakalım, iron görmüştüm ben. Hatırlıyorum, Creeper'dan kaçarken sağa sola düşmüştüm de. Panik olup. Ha tamam, şurada. Ee, ulaşmaya çalışalım. Güzel. üç tane iron. Şimdilik hiç olmazsa şeyin masrafını çıkardık. Neydi o? Kazmanın. Pickaxe'in. Buradan da bir noktada aşağı inmemiz gerekecek. Ama sanırsam şuradan ilerlemeyi seçmiştik. Biraz şuradakileri de kazalım. Evet. Bu arada duş aldıktan sonra hemen ıslak saçımla klimanın karşısında oturuyorum. Sanırsam çok fazla bir böyle genel mantığım yok. Veya basit tıp bilgim. Neyse. Aa, bakalım. Neyse. Burada yapacak bir şey yok sanırsam. Ee, hop aşağı. Wow, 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 wow. Hoş değil. Hoş değil. Hoş değil. Git, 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 git. Çok güzel. Buradan böyle aşağı gidiyoruz, yaşasın. Nereye gittiğimizi hiçbir şekilde bilmeden. Ha, sanırsam geçen sefer de nereye gittiğimizi hiçbir şekilde bilmeden buraya gelmişim. Tamam.
Ha bakalım. Bu sefer buraya. Aa, burada lav var. Yaşasın, burada lav var. Aa, wow, hayır, hayır. Wow, hayır. Ya hayır. Panik oldum. Panik oldum. Paniğim şu anda. Wow, şu anda gerçekten paniğim. Tamam. Tamam, sakiniz. Of. Bekleyelim. Canımız da olsun. Of. Hatta tercihen yukarıya çıkalım. Ve sonra da geliriz. Şu anda tam bir iskelet için böyle çok güzel bir hedef olarak duruyorum ama. Ya bir de burnum kaşınıyor. Ha. Şimdi. Ya. Aşağı düştüm tekrar. Ya sanırsam ama buraya bakmışız ilerisine. Yani aşağı inmekten başka da yapacak bir şeyimiz yok. Of, bütün her madene indiğimizde ayrı bir macera ya. Bu o, o örümcek sesi miydi? Örümcek sesiydi o. Örümceklerden çok korkmuyordum ama gene de yani o şeyler değiller. Ve sesleri gerçekten iğrenç. Yürüme sesleri böyle diye sesler çıkarıyorlar, hoş değil. Ah. Neyse. Ya tam da şey görmüştüm. Iron görmüştüm. Evet bu bu evet bu bir örümcek yürüme sesiydi, çok güzel. Harika. Üf, nerede? Iron da bu arada buradaymış. Burada daha fazla iron var, çok güzel. Şimdilik şu ironları bir kazalım. Ya abi çok gerginim, arkamdaymış gibi hissediyorum. Wow, wow, oha. Oha. Abi. Gel lan buraya. Oha, bu özellik resmen yeni eklenmiş. Yoktu böyle bir şey. Of. Abi ya yürüyemiyorlardı bunlar eskiden tavanda falan. Ben buraya da gelmişim.
Üf. Gerildim bak şimdi. Neyse ama sesler kesildi hiç olmasa. Ama yani bunu öğrendiğim kötü oldu. Şimdi her böyle örümcek sesi duyduğumda paranoyak olacağım. Sağa sola bakmaya başlayacağım. Bu arada biz kaçıncı katmandayız? Oo, daha kırktayız ya. Elmas bulmamıza çok var. Elmas bulsak çok hoş olacak çünkü enchantment table yapabileceğim sonunda ve bu kadar X P'm boşa gitmeyecek. Aa, mantar, yaşasın mantar. Bunların hepsine bir geri döneceğim. Evet, sanırsam şu anda geri dönmeye başlamam lazım. Artık bir şey kalmadı. Ha, buraya giden bir yol varmış. Tamam, burada da bir şey yok. Bakayım, evet yok. Çok güzel. Tamam. Sömürebileceğimiz ne kadar şey varsa hepsini sömürüp gidelim. Evet. Ee, müzik. Çok seviyorum ben Minecraft'ın müziklerini, böyle sakin, relax. Mutlu, hoş böyle. Heo heo. Nereye kazdığımızı görelim. Hah. Yani böyle bütün şeylerin ama indie oyunların müzikleri aşırı derecede güzel oluyor ya. Böyle hep <laughs> mutlu şirin bir havası oluyor böyle. Genel olarak bütün indie oyunlar zaten mutlu ve şirin oluyor. Onun da nedenini hala anlamış değilim ama. Hah, şurada bir tane evet iron gördüğümü biliyordum ya. Bakalım, evet, bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Evet, iskelet sesi duydum. Çok gerildim şu anda, geri gidiyorum. Ha, iron. Bir tane de iron. Çok güzel. Aha, iron.
Evet. Şimdi. Ha, bakalım bakalım bakalım. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Buna Stone Sword'umu kullanacağım. Çünkü bunlar o kadar tehlikeli şeyler değil. Ve Stone Sword'un bir an önce kırılsın da inventörümde yer tutmasını istiyorum. Hoş değil. Hoş değil. Nereden geldi o? Burnumu kaşıyordum. Burnumu kaşıyordum, görmedim. Nereden geldi o? Orada. Peki şöyle yapıyoruz. Sabit durursan. Çok güzel. Ha? Bir tane daha mı var? Ha, sanırsam şey oluyor. Oha, yeni animasyonlar falan gelmiş ya. Ben bayağı uzak kaldım bunlardan. Peki bu ses ne? Bu ses ne? Bu ses hoş değil. Gergin şey çaldı. Orada. Yemek yiyelim de canımız da olsun değil mi? Hop, şunları bir kazalım. <laughs> Ya ben kazarken mouse'a aşırı fazla abanıyormuşum ha, bunu fark ettim. Kıracağım resmen şeyi. Tuşunu. Aa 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 Enderman, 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 Enderman. Bir dakika, şunları da hemen kazalım. Ondan sonra Enderman'le kapışalım. Ender Reis merhaba. Nasılsın? Aa. Hoş değil. Hoş değil. Sesinden hoşlanmadım. Peki. Peki. Böyle küçük bir karşılaşmamız oldu. Ne hoş.
Ah bakalım ya, bu arada ben feci kayboldum ama. Hadi bakalım. Evet. Oha, bayağı bir şeyimiz oldu. Evet, bayağı bir kömürümüz oldu. Çok hoş. Iron'ları toplayalım. Ha, buradan bir yere açılıyormuş. Neyse. Olayı daha da fazla karıştırmaya gerek yok. Şey, madeni. Öf, neyse onlar da kalıversin ya. Düşündüm bir alayım mı diye de yani gerçekten kalsa da olur. Şimdi. Buradan aşağı inelim. Aa, peki. Biraz sert aşağı indik. Hayır. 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 Hayır yani. Yani hayır. Yani hayır. Yani hayır yani. Wow, hayır. Wow, ne oldu? Oyun kastı. Bir an bir ufak lag oldu. Hayır, ölmek istemiyorum. Gerçekten ölmek istemiyorum ya. Başka var mı etrafta? Yoktur bence. Tamam, çok güzel. Gerginim. Tepede slime var. <laughs> Bir üst katımızda slime var. Ya git gider mi? Ya abi gider misiniz? Aha, bunu bekliyordum işte. Tamam. Aa, yakınlarda bunların spawnları falan var herhalde. Hoşlanmadım. Burada evden de gerçekten hiç uzaklaşmamışım ama minimap'e bakınca.
Peki. Iron'ımız kırk altı olmuş maşallah. <laughs> Tamam, çok fazla. Çok fazla kömür var. Yavaş yavaş geriye gitmeye başlasak da fena olmayacak aslında ama. He dım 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 dı dı dı. Müzik bu arada bitmeseydi keşke ya. Aa, Emerald. Olur. Hayır. Hayır. Ben burada güvendeyim. Küçük odacığımda, koridorcuğumda güvendeyim. Iron Sword, Iron Sword. Hayır, hayır. Ha, çık. Ha, hop, hayır. Nerede? Nerede? Tamam, burada değil. Ya örümcek, örümcek istemiyorum. Örümcek sesi duydum. Öf. Şunları bir kazmak gerek. Ah. Ah, çok ama yani canım sıkılıyor benim kömür kazarken. Hadi. Kömür, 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 her yerde kömür. La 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 la. Ho. Peki. Sesler duyuyorum. Hoş olmayan sesler peki. Şu iron pick, iron pickaxe değil, iron ore'u kazalım. Çünkü hani çok dayanıklılığı kalmadı bunun. Yani ya da da kırılacaksa hiç olmazsa iron'larımızı almış olalım, kömürler kalabilir. Peki gerçekten yarıda bir noktada kırılacak ama. Bakalım. Peki şu anda evimize dönmeye çalışalım. Yapabileceğimiz en akıllıca şey bu olacak bence. Oyun arası da kasıyor bu herhalde, moblar spawn olduğunda oluyor. Peki slime.
Burası değil. Aa yok burası. Vallahi burası. Tamam. Oo çok güzel. on numara. Yani şey. Aa, bayağı dönüp dolaşarak su, su sudan aşağı inmeden alt kata gelebilmişiz. Artık şey yapmamıza gerek yok. Suyla aşağı inebiliriz. Hatta suyu kapatabiliriz. Ee, dörtle falan. dört sırf bu yüzden getirmiştim. Ta yukarıya kadar çıkıp kaynak şeyini bulup bloğunu bulup ha şöyle ki böylece hoppa ee, şey olabilir. Hatta şuraya şöyle bir belirgin olsun diye şey yapalım. Buradan böyle, buradan böyle. Wow. Ee, bakalım nasıl rahat inebiliriz aşağı. Şunu şöyle. Şöyle, şunu da böyle. Tamam. Böylece inebiliriz aşağı. Şey yapmadan, sağdan soldan dolaşmadan da. Bir dakika. Bir de şuna gıcık oldum. Hah, tamam çok güzel. Yanlış yola sapmayalım. Şimdi yemek. Öncelikle ondan sonra Iron Sword'umuzu alalım. Ya ben elmas bulamamamıza hala bayağı üzüldüm bu arada. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü otuz level'ım oldu ve korkuyorum şey olacak diye. Hani öleceğim, boşa gidecek diye Enchantment Table'dan bir an önce enchantlamak istiyorum. Neyim var neyim yok. Aa çok güzel, gece vakti dışarıya çıkıyoruz. Harika. on numara. on numara. Çok güzel. Neyse. Sanırsam şafak vakti çıkıyoruz. Değil mi? Hayır. Hayır istemiyorum. Örümcek sesi duydum, istemiyorum. Hayır istemiyorum. Evet örümcek gerçekten oradan geliyor. Harika. Çok güzel. Çok güzel. Harika. on numara. Aa! Evet. Yes. Önce uyuyalım.
Ya bu, bu sesler beni geriyor ya. Bunu bırakalım, bunu bırakalım. Bir dakika. Şunu bırakalım, bunlar gitsin. Şu kalsın bende. Buna ihtiyacımız yok. Bu gitsin. Bu Rotten Flesh gitsin. Çok fazla Rotten Flesh'imiz var. String'imiz gitsin. Stick kalsın. Coal'lar gitsin. Emerald gitsin. Cobblestone gitsin. Bu coal kalsın. Bunlar evet, günlük yaşantımda ihtiyacım olabilecek şeyler. Şimdi üç tane olduğuna göre hayır, ne yapıyorum ben? Bu buraya değil. Bu şöyle olacak. Iron Axe'imizi de yaptık. Aşağı inip şey toplayalım. Odun toplayalım. Değil mi? Evet arkadaşlar. Ee, bayağı bir şey topladım. Ağaç topladım. Hatta buraya da ağaçlandırmaya başladım. Bakın uzakta saplingleri görebiliyorsunuz. Ve iki altmış dörtlük bir yedilik ağaç topladım. Wood topladım. Ağaç toplanmaz. O yüzden e, bence sanırsam aşağıdaki şeyi bitirmek için yolu tahtayla kaplamak, hatta evin tepesini kapatmak için yeterince şeyimiz var. E, malzememiz var. Bu kadar wood'la. O yüzden bir sonraki bölümde de bütün inşaatları bitiririz. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.